Şimdi Anzera'dan Burakhan Karatepe bizimle birlikte olacak. Çok önemli bir mottoları var. Öğrenme yolculuğunda kurumların her zaman yanındayız gibi çok iddialı, güzel bir mottoları var. Ben de heyecanla bekliyorum. Öğrenme yolculuğunda tüm kurumlara nasıl destek olur acaba Anzera? Burakhan Bey'den dinlemek üzere. Burakhan Bey, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar Ayşe Hanım, hoş bulduk. Teşekkürler.
Ben sözü ve ekranı size teslim ediyorum. Görüşmek üzere sonunda.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ben de şöyle hızlıca ekranımı paylaşarak başlayacağım. Şöyle hemen. Evet, tekrardan merhabalar herkese. Öncelikle TEGEP bu güzel günde bizi ağırladığı için teşekkür ederek başlamak istiyorum. İsmim Burakhan Karatepe. 2023 yılından beri Anzera'da iş geliştirme süreçleriyle ilgileniyorum. Kısaca böyle bilmeyenler de olabilir. Böyle Anzera'yı kısaca tanıtarak başlayayım. Anzera 2013 yılında kurulan ve devamlı üreterek yenilikçi çözümlerle öğrenme teknolojileri sektörüne katma değer katan bir eğitim teknolojileri firması. Şu anda 30 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Tabii bu ekipte birbirinden farklı alanlarda konusunda uzman ekip arkadaşlarımız var. Bu sayede de kurumlara çok hızlı ve kaliteli hizmetler sunabiliyoruz. 12 yılı aşkındır sektörde ülkemizde köklü kurumlara hizmetler veriyoruz. Tabii burada ismini görmediğimiz hem Türkiye'de hem de globalde yer alan çokça kurumumuzun da olduğunu belirtmek istiyorum. Bugün burada öğrenmenin ve gelişimin geleceğini konuşmak için bir aradayız. Hepimiz biliyoruz ki dünya hızlı değişiyor ve bu değişim öğrenme süreçlerimizi de derinden etkiliyor. Biz de kurumlar ve çalışanlar olarak bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Anzera olarak da size bu değişim ve dönüşüm sürecinin her basamağında yol arkadaşlığı yapabiliyoruz. Şimdi burada bir timeline görüyoruz. Burada bir başlangıç ve bir bitiş yok aslında, sonsuzluk var. Burada da bunu aslında eğitimin dijitalleşmesi olarak kurgulayabiliriz. Genellikle bu yolculukta da iki tane senaryoyla karşılaşıyoruz. Bu senaryolardan ilki bu dijitalleşme sürecine tam olarak başlayamamış ya da pek fazla yol kat edememiş kurumlarımız. Bu noktada aslında hiç sorun değil, tıpkı bir evin temelini atmak gibi bu dijital öğrenme evini de birlikte kurabiliyoruz. Neler yapıyoruz? Beraber ihtiyaç analizlerini yapalım. Elimizde var olan tüm kaynakları, bilgileri masaya yatıralım. Şirketin stratejilerini, hedeflerini konuşalım ve bu stratejilerin eğitime nasıl yansıyacağını birlikte karar verelim istiyoruz. Yani aslında burada size sadece bir teknoloji sağlayıcısı değil, aynı zamanda bir çözüm ortağı olarak bu dönüşümü birlikte gerçekleştirebiliriz diyoruz.
Bunun dışında diğer senaryo da aslında bu yolda belirli bir yol kat etmiş, belirli bir mesafe kat etmiş kurumlarımız. Bu da çok güzel. Tabii unutmamak lazım ki bu yolculuğun sonu yok. Her geçen gün yeni teknolojiler, yeni yaklaşımlar ortaya çıkıyor. Eğer bu gruptaysanız da diyoruz ki gelin beraber neler olduğuna bakalım. Mevcut yapınızın üzerine neler inşa edebiliriz? Öğrenme teknolojiler alanında var olan sistemlerinizi nasıl ileriye taşıyabiliriz? Bunlara birlikte kafa yoralım istiyoruz. Bu noktada da aslında sizin yanınızda yürümeye hazırız diyebilirim. Bu sebeple Anzera olarak tüm ürünlerimizle kurumlara dijital öğrenme alanında uçtan uca çözümler üretebiliyoruz. Şimdi birazcık ürünlerimizi böyle kısaca aktarmak istiyorum. Sonrasında sunumuma daha çok sorunlar ve nasıl çözümler ürettiğimize devam edeceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı birçok ürünümüz var. LMS'ten işte oyunlaştırma çözümlerine, hazır eğitim kataloğundan özel içeriklere kadar birçok çözümümüz var. Bununla beraber çok yakın zamanda da Screen bu ekran eğitimleri üretim aracını da bu ürünlerimizin içerisine dahil ettik. Burada aslında 12 yıldır yüzlerce belki de binlerce müşteri görüşmesinin sonucunu görmüş oluyoruz. Bu görüşmelerde kurumlarımızdan birçok aslında sancı ve birçok ihtiyaç dinledik. Tüm ürünlerimiz de bu ihtiyaçlar neticesinde ortaya çıktı. Hatta bu ürünlerin gelişmesi de bu sancılarla birlikte oluşuyor diyebilirim. O zaman birazcık bu sancılar neler ve Anzera olarak biz bunlara nasıl çözüm ürettik? Bunları konuşalım. Şimdi az önce bir timeline gördük. Bunun başında bir başlangıç vardı. Burada henüz daha yol kat edememiş kurumlarımızı görüyorduk. Genelde bu kurumlarımızla görüştüğümüz zaman duyduğumuz birinci sorun bunun zaman yönetimini nasıl yapacağız konusu oluyor. Yani bu noktada yeni bir eğitim programını başlatmamız aylar sürecek. Buna nasıl bir kaynak ayıracağız gibi bir korku olabiliyor. Bu noktada bizim çözümümüz ve söylemimiz şu oluyor her zaman. Anzera ürünlerini kullanmaya başlamak için aylarca kurulum beklemiyorsunuz. Yani eğitimlerin ilk adımını atmak aynı hafta içerisinde oluyor bizim için. Aslında bir platformu size hazır hale getirmemiz 1,5-2 iş günü gibi bir süre olarak düşünebilirsiniz. Yani henüz dijitalleşmediysek bunu çok hızlı bir şekilde başlatabiliyoruz. Burada zaman sizin için değerliyse bizim için de harekete geçme motivasyonu oluyor. Bu noktada bu sorunu da böylece ortadan kaldırmış oluyoruz. Tabii birçok LMS kullanan kurumumuz vardır muhakkak burada da. Genelde bu noktada duyduğumuz sorunlardan, sancılardan bir tanesi de sistem karmaşıklığı, eğitim platformlarının çok komplike olması. Bu sebeple aslında aidiyet, yani LMS'e eğitim platformuna aidiyetin azalması haliyle de eğitimlerin etkinliğinin aşağı doğru çekilmesi olarak karşılaşıyoruz.
Peki bu noktada ne yaptık? Aslında çok kolay kullanımı olan, kullanıcı dostu bir LMS altyapısı oluşturduk. Tek bir panel üzerinden kullanıcı paneline ve yönetici paneline geçiş yapabiliyorsunuz. Böylece aslında aynı platform üzerinden süreçlerinizi hızlı bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Oldukça kolay bir arayüzü olan LMS sunarak bu karmaşıklık sorununu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Devam edeyim. Başka neler var? Tabii yine çokça duyduğumuz düşük katılım, eğitimlere katılımlar çok düşük, platforma giriş yapan sayısı çok az. Bunu nasıl ortadan kaldırabiliriz gibi bir sorun. Anzera olarak oyunlaştırmaya çok değer veriyoruz. Hem eğitim içeriklerimizde hem de ayrıca yaptığımız araçlarda, yine platformumuzda da oyunlaştırmayı çokça kullanıyoruz. Buradaki aslında sorunun çözümü de bizim için LMS içerisinde yer alan oyunlaştırma uygulamaları birden fazla. Bu da tabii birçok araştırmanın neticesinde ortaya çıkıyor. Hatta bu konuda PwC'nin de bir araştırması var. Oyunlaştırılmış öğrenme ortamları katılımı %60 oranında artırıyor şeklinde. Dolayısıyla bizim LMS'imizin de içerisindeki oyunlaştırmayla bu sancıyı bir nebze olsun ortadan kaldırıyoruz diyebilirim. Devam ettiğimiz zaman tabii ki erişim sorunları. Bunu şöyle düşünebiliriz. Yani ofiste çalışan beyaz yaka olarak çoğunlukla bilgisayardan eğitimlere erişimimiz kolay oluyor. Ama bunun dışında tabii kurumlarımızın çokça mavi yakası, saha ekipleri, satış ekipleri, yani daha mobilize ekipleri de var. Tabii bu ekiplerin de eğitime katılması için buna uygun sistemler geliştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim LMS platformumuz Softinya'da aynı zamanda hem tabletten, bilgisayardan, telefondan rahatlıkla girebileceğiniz, tabii ki bir mobil uygulaması da olan bir platform. Bununla birlikte sistem erişimi yalnızca e-mail adresiyle oluyor gibi bir kural da tabii ki burada yok. Kişiler cep telefonu numarasıyla aynı sosyal mecralara girer gibi bizim sistemimize giriş yapabiliyorlar. Böylece diledikleri yerden, diledikleri zamanda eğitimlere erişebiliyorlar Softinya LMS içerisinde. Son olarak da güncel olamamak konusu var. Bu da aslında şu an 2020'lerden sonra en çok konuştuğumuz konu herhalde. Bunca yapay zeka çözümü varken belki bu platformların içerisinde neden bu kadar az görüyoruz bunları gibi sorularla karşılaşabiliyoruz. Tabii ki bu konuda da güncel olmamız ve kendimizi devamlı geliştirmemiz gerekiyordu. Bununla ilgili de LMS içerisinde çok güzel geliştirmeler yaptık. Artık mesela videolarınızı interaktif olarak sistem içerisinde üretebiliyorsunuz. Kendi videolarınızı interaktif hale getirebiliyorsunuz. Veya yapay zeka ile sınavlar hazırlayabiliyorsunuz. Kendi dokümanlarınızı kullanarak yapay zeka ile yine sorular hazırlayabiliyorsunuz gibi çokça farklı çözümü LMS içerisinde bulabiliyorsunuz. Böylece aslında bu sorunu da bir nebze olsun ortadan kaldırmış oluyoruz. Şimdi biraz özetlemek gerekirse en başından bu zamana kadar Anzera olarak biz sizin bu yolculukta, dijitalleşme yolculuğunun her adımında yanınızda olabiliriz. Farklı birçok çözüm ile bunu destekliyoruz. Dolayısıyla merak ettiğiniz, daha fazla öğrenmek istediğiniz bir şey olursa da hem mail adresimden bana ulaşabilirsiniz hem de networking alanında olacağız bütün gün. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. Varsa merak ettikleriniz şimdi konuşabiliriz.
Teşekkür ediyoruz Burakhan Bey. Güzel bir sunumdu.
Ben teşekkür ederim.
Dertler güzel. Dertlerle ilgili çözüm önerilerinize bir örnek verebilir misiniz?
Tabii mesela hangisiyle ilgili en çok ilginizi çeken? <laughs>
Ben de ilk dertte özellikle akıl fırtınasını, kendi içimde beyin fırtınasını biraz yaşadım. Yeni bir eğitim programı başlatmak aylar sürüyordan kasıt ne olabilir? O bende çok canlanamadı.
Hı hı.
Hakikaten merak ediyorum. Yani çok büyük kurum tecrübesiyle soruyorum bunu. Acaba farklı bir tecrübe mi yaşanıyor diğer kurumlarda?
Yani aslında şöyle bir süreç oluyor. Genelde LMS ile hiç tanışmamış çokça firmayla karşılaşıyoruz. İstanbul dışarısında tabii düşünmek gerekiyor bu noktada. Bu firmalarımızın da bu yazılım altyapılarıyla ilgili çokça soru işareti oluyor aklında. Yani hem henüz kendi ihtiyaçlarını analiz edemiyor olabiliyorlar kurumlarımız. Hem de teknolojik olarak bunu nasıl yapabileceklerini göremiyorlar, gözlemleyemeyebiliyorlar. Bu noktada tabii çok geniş birikmiş bir know-how var içeride. Yüzlerce müşteriyle bir şeyler yapılmış bir firma var. Dolayısıyla aslında o kurumlara da rahatlıkla ihtiyacını analiz etme noktasında destek olabiliyoruz. Zaten hazır, çok hızlı hazırlayabileceğimiz, onlar için özelleştirebileceğimiz bir platform altyapımız var. İşte hazır bir eğitim kataloğumuz var. Dolayısıyla bu hazır ürünlerimizle birlikte de böyle çok kısa bir süre içerisinde kurumların sürecini başlatmış oluyoruz.
Anlıyorum. Bir de bu cep telefonuyla sosyal mecralara girilebildiği gibi burada da bir giriş mükemmelliyeti var. Çok güzel.
Hı hı.
Hızlandırılmış süreç. Eşleştirmeler, raporlamalar kısmında peki bunun bir sıkıntısı oluyor mu? Yani her telefon numarası anladığım kadarıyla içeride bir kimlikle örtüşmüş.
Evet.
Öyle bir bundle eşleştirmesi var. Yani tek telefon mudur ya da birkaç alternatifli giriş mi yapılıyor sisteme?
Şöyle değerlendirelim orayı. Aslında herkesin bir kişi kartı var içeride. Bu kişi kartında bütün bilgileri yer alıyor. Yani ünvanı, bölgesi, görevi, kişisel bilgileri, mail adresi, cep telefonu gibi gibi detayları haliyle sisteme giriş yaparken de bunlardan bir tanesini tercih edebiliyor.
Ya ben mail adresimle girmek istiyorum veya ben cep telefon numaramla. Aslında bu da süreç içerisinde geliştirilmiş bir şey. Çünkü saha ekiplerinin veya mavi yakanın sadece belki cep numarası ya da TC kimlik numarasıyla giriş yapmak istediğini ya da yapabildiğini öğrendikten ve tespit ettikten sonra böyle bir geliştirme yaptık. Bu da tabii güzel bir çözüm oluyor. Bunu şu anda kullanıcı tarafında görüyoruz. Hani raporlama kısmında yine biz webten ilerlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü daha geniş bir alan oluşuyor burada. O tarafta yine raporlar kısmını da webten yönetici panelinde alabiliyor kişiler. Burada şunu söyleyecektim bir de. Aynı platform üzerinden ilerliyor. Yani yöneticiler ve kullanıcılar tabii tek bir platform üzerinde oluyor. Yetkisi olanlar yönetici paneline geçiş yaparak oradan süreçlerini devam ettirebiliyorlar.
Süper. Peki Anzera sıfırdan dijital eğitim tasarlar mı Burakhan Bey?
Çok güzel tabii ki. Hatta yılda <laughs> ortalama 400'e yakın özel içerik üretimi yapıyoruz. Burada kurumun beklentisi ve içeriği çok önemli. Ama farklı birçok konuda özel içerik üretimi yaptık. Oryantasyon tabii belki de en çok uyguladığımız konulardan bir tanesi. Ama bunun dışında işte bir proses eğitimi olabilir ya da kurumların kendisine özel bir etik ilkeler eğitimi üretmek istiyor olabilir ya da kendi sürdürülebilirlik eğitimini ürettirmek istiyor olabilir. Bu konuda da bizim ekibimizle çok güzel ve faydalı bir şekilde bu süreci yürütebilirler. Dediğim gibi yıl içerisinde çokça özel içerik üretimi yapıyoruz aynı zamanda.
Müthiş. Ben yine bir kurumsal tecrübeden soru, kendimde oluşan soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Diyelim ki infografik bazlı bir eğitim yapmak istiyoruz.
Tabii. Hı hı.
Adam saat olarak ciddi bir mesai ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
En az 40 ekran olacak. Tahmini bir eğitimin hazırlanma süresi size bir kurumun gelip bana bir eğitim lazım dedikten sonra sizin ürünleştirme süreniz yaklaşık kaç gün, kaç hafta, kaç ay? Öyle sorayım geniş kapsamlı.
Evet, aslında çok değişken. Yani şöyle değişken. Tabii ki bunların zamanları proje başında belirleniyor. İşte 2 ayla belki 6 ay arasında süren bir proje olabiliyor. Ortalama yarım saatlik bir üretimden bahsediyorum şu anda. Ama burada tabii işte verinin bize gelmesi, işte revize süreçlerindeki karşıdaki firmanın da hızıyla bu süreçler daha optimum bir sürede de bitebiliyor veya daha da uzayabiliyor. Maalesef örneklerinde yaşadığımız için bunu da söylüyorum. Hani dolayısıyla biz aslında projenin en başında zaten birlikte bunu çok net bir şekilde bu çerçeveyi çizelim. Bütün verileri net bir şekilde alalım ve projeye başlayalım istiyoruz. Buna göre hazırlıyoruz karşı tarafı da. Ama tabii süreç içerisinde bu birazcık daha Değişebiliyor. Ama bunu ortalama yarım saat 40 dakika gibi bir üretimin 2 ay ile 6 ay arasında süren bir süreç olduğunu düşünebilirsiniz.
Evet, evet. Sancılı bir süreç. Gerçekten sancılı bir süreç.
Biraz sancılı. <laughs> Evet.
Ama hani yayılımına bakıldığında da gerçekten sonuç da alınabiliyorsa etkileşimli özellikle ekranlarda büyük faydaya dönüşebiliyor.
Tabii.
Çok teşekkürler Burakhan Bey.
Yani ortaya Rica ederim.
Bu arada değerli paydaşlar, Burakhan Bey'le eğer ki bu sürecin devamında görüşmek isterseniz 11.30'daki networking seansımızda kendisiyle tekrardan etkileşim kurabilirsiniz. Yine chatbox'tan Burakhan Bey'in kendi sorulara doğrudan cevap verebilir. Canlı yayında chatbox'taki soruları şu anda alamadığımız için o sorular doğrudan Burakhan Bey'e iletiliyor. Kendisiyle oradan temas edebilirsiniz. Değerli katılımınız için çok teşekkürler Burakhan Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok kıymetliydi. Çok teşekkürler. Güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Çok sağ olun. Sizler için de görüşmek üzere. Hoşça kalın.